Hacıhaliller İlköğretim Okulu'nun çevre düzenlemesine katkı sağlayan Manisa Belediyesi, öğrencilerin daha iyi şartlarda eğitim görmesini sağladı. Bu çerçevede Belediye Başkan Yardımcıları Mesut Bayram Laçalar, Azmi Açıkdil, Nursel Usta Mehmetoğlu, Sedat Cesurol, Cem Çöllü, Meclis üyeleri Ömer Bingöl, Sezai Gürcan, Hüseyin Köroğlu, Ali Aktaş, Milliyetçi Hareket Partisi Merkez İlçe Başkanı Tamer Akkal ve Ülkü Ocakları İl Başkanı Onur Pabuççuoğlu ile birlikte Hacıhaliller'i ziyaret eden Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Belediye Başkan Vekili Murat Baskak ve belde halkıyla bir araya geldi. Başkan Ergün ilk olarak Başkan Vekili Baskak'ı makamında ziyaret etti. Burada Hacıhaliller Belediyesi Meclis Üyesi Mehmet Baskak, Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e beldelerine ve okullarına verdiği desteklerden dolayı teşekkür plaketi verdi.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu tarafa doğru. Başkanım.
Hacıhaliller'i ziyaret etmekten dolayı mutlu olduklarını dile getiren Belediye Başkanı Cengiz Ergün, kendilerine misafirperverlik örneği gösteren Başkan Vekili Baskak'a, meclis üyelerine ve belde halkına teşekkür etti. Belediye Başkan Vekili Baskak da Belediye Başkanı Cengiz Ergün'le birlikte başkan yardımcıları, meclis üyeleri ve teşkilatta yer alan isimleri beldelerinde görmekten dolayı onur duyduklarını belirtti. Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün Hacıhaliller'i ziyaretinde Manisa Belediyesi Şehzadeler Mehteri de bir konser verdi. Belde meydanında gerçekleştirilen konsere vatandaşlar ve öğrenciler büyük ilgi gösterirken davetlilere ayrıca pilav ikramında bulunuldu. Mehter takımı Gençlik Marşı'nı kendilerini izleyen ve büyük destek veren öğrencilerle birlikte seslendirdi. Mehter konserinin ardından yaptığı konuşmada göreve geldikleri günden bu yana 2,5 yılı geride bıraktıklarını dile getiren Belediye Başkanı Cengiz Ergün, bugüne kadar gece gündüz demeden Manisa için hizmet ürettiklerini, Manisa Belediyesi'ni ayağa kaldırdıklarını, yaptıkları hizmetlerle Manisa'nın modern kent olma yolunda önemli mesafe kat ettiğini söyledi.
Yeni yılla birlikte yeni projelerin de hayata geçeceğini hatırlatan Başkan Ergün şöyle konuştu.
Evet, yaklaşık 2 seneyi, 2,5 seneye geçtik. Üçüncü yılına yaklaştığımız bu süreçte, bugünlerde Manisa Belediyesi 2009 yılında 29 Mart seçimlerinde Manisalıların sağ olsun verdiği oylarla Manisa Belediye Başkanı olarak seçildik. Ve o günden beri bugüne kadar Manisa'ya yaşayan tüm vatandaşlarımıza hizmet verme noktasında gecemizi gündüzümüze katarak en iyi hizmeti onlara sunabilmek için mücadelemizi, çabamızı ve gayretimizi sürdürüyoruz. Manisa Belediyesi neredeydi, nerelerden başladı, nereye geldi? Kısa ve öz olarak bazı bilinmesi gereken noktaları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Manisa Belediyesi'ni bildiğiniz üzere devre aldığım günde 34 trilyon lirayla borç yüküyle bana devrettiğini ifade edildiği günlerde bir hafta sonrası önümüze aldığımız rakamlara baktığımızda 96 trilyon gibi bir borçla aldık. Ve yaklaşık 12-15 aylık süre içerisinde ve o sürede de şunu söyledik, Manisalılar bizden bir yıl bir şey beklemesin. Öncelikle komada olan Manisa Belediyesi'ni, hasta yatağında olan bir belediyeyi ayağa kaldıracağımızı, gelir gider bütçeleri, dengelerini kuracağımızı ifade etmiştik. Çok şükür Allah mahcup etmedi. 15 aylık süre içerisinde biz bu borçların tamamını ödedik. Ve o tarihten, yani geçtiğimiz sene Haziran ayından beri yaklaşık 15-18 aydır Manisa gerekli hizmetleri almaya başladı. Çoğu vatandaşımız zaman zaman sizler Manisa'ya geliyorsunuz, görüyorsunuz. Hizmetleri saymakla burada herhalde biraz ifade etmeye kalksam 1-2 saat konuşmamız lazım. Bugün Manisa Belediyesi artık Manisa'da yaşayanlara daha iyi yaşanabilir bir şehirde köy kasaba havasından kurtulmuş bir Manisa'yı şehir haline getirebilecek hizmetlerini ve değişimini artık açık ve net bir şekilde vatandaşımız görüyor. Şunu söylüyoruz, artık Manisa değişiyor. Manisa değişiyor. Ve 2012 yılından itibaren önümüze koyacağımız ve şu anda bütün projelerini, hazırlıklarını bitirdiğimiz daha büyük projelerimizi bir bir artık hayata sokmanın zamanı geldi ve bir kısmı başladı, bir kısmı da ihale safhasında. Hep şunu ifade ettik. Seçim sürecinde de geldiğimiz günden bugüne kadar da Şunu hep ifade ediyorum. Açık, şeffaf, adaletli, hesap verebilir bir yöntemle Manisa Belediyesi'ni yöneteceğimizin sözünü vermiştim. Bugün Manisa Belediyesi'nin 65 trilyon liradan aldığımız bütçesini 2009 yılında 102 trilyona, 2010 yılında 120 trilyona, 2011 yılında da Allah nasip ederse bir hafta sonra 140 trilyona ulaşmış bir bütçeyle yönetme noktasına geldik. Ha bunlar nasıl oldu? Önce şunu bilinmesini istiyorum. Açık delikleri kapattık. Birilerinin cebine açıktan aktarılan, birilerinin ceplerine giden ama halkın parasını biz deliklerini kapatarak bugün 65 trilyondan 140 trilyon gibi bir bütçeye Manisa Belediyesi'ne ulaştırdık. Ve bu hizmetler de bu deliklerin kapanmasıyla yapıldı. Sadece bir iki örnek vereyim size. Bunlar muhakkak bilinmesi gerekiyor, vatandaşımızın bilmesi gerekiyor. Sadece garajdaki 70-80 milyar aylık gelirin bugün geliri 220 milyar liradır. Orada yaptığımız sistem değişikliği ve üzerine gittiğimiz operasyonlarla bugün 220 milyarın üzerindedir ve her geçen günde artmaktadır. Sadece çöp işinde ayda 900 milyar gibi bir bedeli Manisa Belediyesi 14 yıldır bu işi hizmetini yapan bir firmaya ayda ödüyordu. Bugün Manisa Belediyesi kendi aldığı araçlarla kiralama yönteminden vazgeçerek ayda 475 en fazla 500 milyarla çöp hizmetini yapar hale geldi. Ayda 600-700 milyar lira park bahçe hizmetlerini yine bir müteahhite ödüyordu Manisa Belediyesi. Bugün 150 milyar 200 milyar arası bir bedelle daha fazla sahayı park bahçesini yapmak suretiyle hizmetini bu bedelle yapma noktasına getirdi. Yani her şeyde bugün Manisa Belediyesi'nin havuzunda, yani Manisa Belediyesi'nin önündeki araç sayısı 15'i geçmez. Bunlar aldığımız günde sayısı 55-60'tı. 55-60 tane aracın her birinin ayda 3,5-4 milyar, 5 milyara yakın araç kiralama bedeli ödeniyor. Biz bunların tamamını yok ettik. Bugün ayda sadece o aracın taksitine 750 lira ödemek suretiyle Manisa Belediyesi'nin malı olarak bu araçları aldık ve 60 araçla yapılan işi bugün müdürlüklerimize 15 tane araçla bütün bu hizmetleri yapıyoruz. Bunlar ufak örnekler. Bunun gibi çok örneklerimiz de var ama bunları ben daha ileriki günlerde fazla anlatmama da gerek yok. Bugün Manisa Belediyesi hizmetler noktasında gerçekten iyi noktaya geldi. Manisa'da başta okullarımız olmak üzere bütün okullarımızın çevre duvarlarını ferforje demirlerinden aydınlatmasına kadar, asfaltlamalarına kadar okullar nezdinden bahsediyorum. Bunun dışında yaklaşık 25 tane camimizin hem çevre düzenlemeleri hem de aydınlatmalarıyla Manisa'daki camilerimizin, eserlerimizin ortaya çıkarılması noktasında bu çalışmaları da yaptık. Yaklaşık bu konuyla ilgili Manisa Belediyesi'nin 4 trilyonun üzerinde kamulaştırma bedeli yaparak, yatırımını yaparak girilmeyen mahallelerdeki yolların ve bu tür kültürel etkinliği, kültürel mirasımız olan bu camilerimizin, Kabak Tekkesi gibi örnek tekkelerimizin, medreselerimizin etrafını kamulaştırmalarını bedelini sizlerle paylaşmış olayım. Bunun dışında mevcut spor tesisleri alanında TOKİ 2 tesisleri, yine Manisa Belediyesi Halil Onoltmak tesislerinin komple yenilemeleri ve bu ayın sonunda ihalesini yapacağımız TOKİ 3 tesislerinin yanındaki mevcut yeni futbol sahası ve bir stadyumunu yine Manisa gençliğine kazandırma noktasında hizmetlerimiz olacak. Manisa Belediyesi'nde bu sene yeni bir rekor kırıldı. Nasıl ki bütçede kırıldıysa asfalt noktasında da yeni bir rekor kırıldı. Tarihinde bugüne kadar 140 bin ton olarak en yüksek rekora ulaşılmış. Manisa'ya yapılan bir yıl içerisindeki asfalt. Bu sene 2011 200 bin hedefi koymuştuk. Bugün itibariyle ki hava yağışlarından dolayı bir haftadır artık asfalt işimiz kapandı. 231 bin olarak Manisa Belediyesi asfalt yılının yeni bir rekorunda Manisa'ya kazandırdı arkadaşlar. Bunun bilinmesini istiyorum. Sonuç itibariyle sizleri bu soğukta fazla da tutmak istemiyorum. Ama Manisa iyi yolda. Manisa'da güzel şeyler oluyor. Hizmetlerimizi sokağa çıktığımızda her hafta cuma günleri yaptığımız etkinliklerle vatandaşın içerisinde olarak onlarla göz göze bir irtibat, göz temasında olarak onlardan bu ışığı en iyi şekilde aldığımızı ifade etmek istiyorum. Bugün de görüyorum ki burada sizler Hacıhaliller Beldesi vatandaşları olarak elimizdeki imkanlar doğrultusunda küçük de olsa bazı katkılarda bulunmaya çalıştık. İnanıyorum ki bundan sonraki talep ve isteklerimizde sizlerin gelecek olan istekleri yine şahsımın belediye meclisinin vereceği kararlarla orada en iyi şekilde değerlendirilir ve yapılır kanaatini taşıyorum. Her şeyimiz çocuklarımız için, geleceğimiz çocuklarımız. Bugün burada Şehzadeler Mektebi ayrı bir görev ifade ediyor.
Geçmişimize sahip çıkabileceğimiz geleneğimiz, kültürümüz, gelecek kuşaklara, bu çocuklarımıza bu güzelliklerimizi verebilmek, onları heyecan içerisinde sevindirebilmek ve bu güzelliği yaşamalarını sağlamak için bir görev ifade ediyoruz. Bunun hepimiz bilincinde olalım. Bugün içinde bulunduğumuz şartlarda ve konjonktürde en iyisini en iyi şekilde bu vatandaşa, bu milletimize, bu vatanımıza nasıl yaratabiliriz, kazandırabiliriz? Bunun çaba ve gayreti içerisinde olmamız gerektiğine inanıyorum. İnanıyorum ki daha güzel günler, daha iyi bir gelecek hepimizi bekliyor. Temennim sağlık sıhhat içerisinde 2 sene sonra yapılacak olan Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin yeni seçimlerinde Manisa'ya hayırlar getirmesini diliyorum. İnşallah daha güzel hizmetlerin, hayırlı hizmetlerin bütün il nezdinde, bütün mekanlara, bütün köylere, bütün beldelere daha güzel hizmetlerin gelmesi tek amacımız olması gerektiğine inanıyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla çok seviyorum. Tekrar bir kere daha bugün bu hizmeti, güzellikleri bize yaşattığı için Sayın Başkan ve tüm Meclis Başkan üyelerine ve emeği geçenlere ben bir kere daha teşekkür ediyorum. Sizlerle burada olmak benim için büyük mutluluktu. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Kahret vatan düşmanını çeksin o melun zilleti.